Travma sonrası büyümedir ismi. Yani bu çocukluktaki büyümeden çok daha farklıdır. Burada travmatik yaşantıyla karşılaşan bir kişi benliği sarsılır, bir deprem gibi sarsılır. Bir binaya benzetecek olursak bu kişiyi, o kadar çok sarsılır ki yerle bir olur. Yani kendini terk edilmiş hisseder, eşini kaybetmiştir, örneğin kanser tanısı almıştır, kalp krizi yaşamıştır, hiç beklemediği bir hastalıkla karşılaşmıştır. O kadar bir sarsılmıştır ki yıkılmıştır. Ve yıkılarak çocuklukta oluşturduğumuz bazı şemalar vardır. Çocukluktan yetişkinliğe kadar. O şemaların kırılması çok zor olan şemalar yerle bir olmuştur. Ve kişi bu depremden sağ çıkmayı başarırsa eskisinden çok daha farklı ve güzel bir kişiliğe dönüşebiliyor. Çünkü o binayı yıkmak çok zordur. O bina yıkıldığı zaman da tek tek yeniden kendi evini tekrar kurar gibi o binayı tekrardan inşa edebiliyor. Dolayısıyla kişilik değişimi meydana geliyor yaşlı bireyde. Genellikle söylerler işte kalp krizi geçirdi. Sonra bir anda işte hiç yüzü gülmeyen adam herkese gülüyor. Hiç merhaba demeyen adam merhaba günaydın diye herkese sesleniyor işte. Dünyanın daha güzel bir ev olduğunu düşünüyor. Bu psikolojik dayanıklılıktan çok başka bir şeydir. Yani burada köklü bir değişim vardır. Dediğim gibi binanın daha sağlam olması değildir mesele. Binanın yeniden yapılmasıdır. Dolayısıyla travmatik yaşantıların yaşlı bireyler için bu şekilde normal şartlarda çok zor meydana gelebilecek şekilde binasını yeniden inşa etmesine de neden olabiliyor bu dönem.
Burada.